Merhabalar. Destiny Armor Picker sitesinin nasıl kullanıldığını anlatacağım kısaca. Şimdi öncelikle siteye giriş yapıyoruz. Zaten o kısmı herkes yapmıştır diye düşünüyorum. Bungie bilgilerinizle Steam üzerinden giriyorsunuz. Bu sayfa geliyor. Bu sayfa geldiği zaman ilk yapacağınız şey yukarıdan karakterinizi seçmek. Ben Hunter main olduğum için Hunter'ı seçiyorum. Şu sağ taraf sonuç sayfası. Burayı şimdilik ignore'luyoruz. Exotic kullanıyorsanız önce Exotic'imizi seçiyoruz. Mesela ben Dragon Shadow kullanıyorum. Dragon Shadow seçiyorum. Etrafı mavi oluyor. Şimdi burada sonuç ekranında bana sadece Dragon Shadow'un sonuçları gösteriyor. Ama burada bakın 110'luk, 120'lik saçma sapan statlar var. Onun için buradan istediğim statları seçiyorum. Ben istiyorum ki diyelim ki 100 mobility'm olsun, <clears throat> 100 recovery'm olsun. Zaten iki tane seçtiğiniz zaman bazılarını kapatıyor. Mesela Resilience'ımı 50 yapamıyorum. Bundan ikisini 100 istiyorsam 50'yi seçtirmiyor. Çünkü onları verecek zırh yok elimde. Maksimum 40 seçebiliyorum demektir bu. Bir de 100 disiplinim olsun diyorum mesela. Şunu üçünü seçtiğim zaman diğerleri bakın seçilmiyor zaten. Seçilebilenleri seçtiriyor size. Ama bunları sıfırlarsam mesela Intellect'i 100 diyebiliyorum. Ya da Intellect 100, mesela az önce Resilience 30'a kadar, 40'a kadar geliyordu. Şu an 70 oluyor. Mesela Intellect sıfırladığım zaman Resilience'ı 100 yapabiliyorum. Önce seçtiğiniz diğerlerini iptal ediyor. Bu şekilde çalışıyor. 100 Mobility, 100 Recovery, 100 Intellect, pardon Discipline seçtim. Bunu sağlayan 4 tane kombinasyon var Dragon Shadow içeren. Burada sağ tarafta kullanılan modları gösteriyor. 3 tane recovery, bir tane büyük, bir tane küçük mobility kullanmam gerekiyormuş. 18 statta waste diyor. Yani waste ne demek? 105 ise 5'i waste demek. 36 ise 6'sı waste. 101 ise 1'i waste. Yani 18 stat waste oluyor. Şu sağ tarafa tıkladığın zaman kullanılan zırhları gösteriyor zaten. Mesela burada kask olanı ben zaten daha önce masterworklemişim. Şu altında sarı çizgi varsa bu hali hazırda masterwork demektir. Masterwork olmayan bir tane zırh var. Kolluk. Burada bunları masterwork dersem ne kadar malzeme harcanacağını gösteriyor. Bir tane olduğu için bir tane Ascendant Shard, işte 3 tane Prism, 3 tane Core, 23 tane Shard. Bunları söylüyor. Move items to inventory dediğiniz zaman bu itemleri karakterin üstüne çekiyor. Tıkladım. Sağda yükleniyor zaten. Hemen oyuna geçiyorum. Bakın kolluk geldi. Ayaklık gelmiş daha önce. Diğerleri üstümde zaten. Bakın bunun disiplin mobilitesi çok yüksek bir kolluk. Bunu masterwork dersem, şu ayaklığı da takarsam 3 statımda 100 olacak diyor. Bunu taktım.
Şunu da takınca <clears throat> modları da değiştirmem gerekiyor tabi. Statlar 100 olacak. Bu site bu şekilde çalışıyor. Move items diyorsunuz. Direkt geliyor üstüne. Şu aşağıdan <clears throat> şeyleri seçebiliyorsunuz. Mesela Powerful Friends kullanacaksanız 20 mobility verdiği için bunu seçiyorsunuz. Mesela Radiant Light ile STR build yapıyorsanız Radiant Light seçiyorsunuz. Bunu kullanacağım ben diyorsunuz. Ona göre size burada elementleri de değiştiriyor. Mesela zırhın 3 tane Void, bir tane Arc. Arc koyuyor ki Arc elementte Powerful Friends'te Radiant Light takabilin mesela. <clears throat> Yine buradan Solar Void ve Station şeylerini seçebiliyorsunuz. Bazıları işte stat verdiği için ben bunları kullanacağım deyip ona göre de seçtirebiliyor. Bu sol taraftan seçiyorsunuz. Sağ tarafta sonuç ekranı oluyor. Kısaca böyle. Bir anlamadığınız bir şey olursa karıştırırsanız Discord'dan bizim chatten sorun. Mümkün olunca cevaplamaya çalışırız. Onun dışında ekleyeceğim bir şey yok. İyi günler dilerim.